Bakayım. Hasanpaşa, Kadıköy, İstanbul Hasanpaşa'da bir gece çay evinde kaldım. Bakayım oradaki çay evindeki insanlara nasıl hitap etmişim olaya. Sen Hasanpaşa'da teksin, çay evi. Çayların demlidir, su katar mısın? Derim, usanmadan hizmet edersin. Ben hasret çekerim, hiç özler misin? Sen Hasanpaşa'da teksin, çay evi. Yaşlı genci ile sohbet eyledim. Tatlıdır muhabbet, sözleri şirin. Diyaloglar vardır candan dostların. Sen Hasanpaşa'da teksin, çay evi. Menemen yemeğin lezzet damakta. Bohça börek, çörek yerler kapta. Karşılar, uğurlar geliş gidişte. Sen Hasanpaşa'da teksin, çay evi. Gökçeoğlu görür yazar gerçeği. Gönüle konarsın hizmetin ağı. Ömür boyu kalsın dostların bağı. Sen Hasanpaşa'da teksin, çay evi. Benim bu videomun altında abone ol yazıyor. Tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor. Bilginiz olsun.